Bulmaca Kulesi'nden hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle çok ilginç ve heyecanlı bir oyun oynayacağız. İlginç ve heyecanlı olduğu kadar da zihin açıcı. Tıpkı çizgi filmde olduğu gibi kahramanlarımız Can ve Mert kulede hapsoldu. Onları kurtarmamız lazım. Oyuna başlamadan önce ekrana bir bakalım. Görünüşe göre epey zorlu bir oyun bizi bekliyor. Şimdiden heyecanlandım. Sağ altta müziği ve oyun seslerini açıp kapatabiliyoruz. Ortada Can ve Mert'i görüyoruz. Bekle Bulmaca Kulesi, biz geliyoruz. Hadi arkadaşlar, hemen başlayalım. Doğal olarak birinci bölümden başlıyoruz. Diğer bölümleri oyunda ilerledikçe açacağız. Hadi bakalım, rastgele. Hadi bakalım, zıp zıp zıp, eyvah! Düştük ama olsun, olur böyle şeyler. Hadi bir daha. Evet, şimdi oldu işte. Oo, buralardan atlamak çok heyecanlı. Her neyse, atlayacağız artık. Sol alttaki butonlara basarak sağ, sola hareket ediyoruz. Sağ alttakine basınca da zıplıyoruz. Önümüzdeki kimyasala değmeden ilerleyelim. Eyvah! Birazcık değdik ve hemen enerjimiz düştü. Anlaşılan yine düştük. Doğrusu biraz alışmak gerekiyor oyuna. Ama bence çekici olan tarafı da bu. Her defasında daha da hırslanıyorum. Bu sefer yapacağım. Mükemmel bir atlayışla başladık. Engelleri geç, altınları al. Güzel bir atlayış daha. İşte bu. Altınları alalım. Tokmağın ağırlık merkezini hesap ederek atlayınca düşmedik bu sefer.
Oyunun en güzel tarafı her
Her hareketimizde bilimden faydalanıyoruz. Biraz beceri, biraz dikkat, biraz da strateji. Okuldaki fen derslerinde gördüğümüz konular ne işe yarayacak diyoruz ya. Heh, işte burada işimize yarıyor. Öğretmenimiz derste anlatmıştı bunu bize. Ağırlık merkezini yani. Vay be, okulda öğrendiğim bir şey hayatımı kurtardı. Okulda öğrendiklerimiz tabii ki daha birçok konuda işimize yarayacak arkadaşlar. Siz de derslerinizi iyi dinlerseniz böyle oyunlarda hep kazanırsınız. <laughs> Hadi zıp zıp zıp. Düğmeye basalım, kapı açılsın. İlginç bir bölümle karşı karşıyayız yine. Engeller, kimyasallar, variller. Hadi zıplamaya başlayalım bakalım. Zıpla, zıpla, zıpla. Hay Allah! Buraya geçmekte biraz zorlandık. Heh, geçtik işte. Dikkatlice geçelim burayı da. Engelleri takılmayalım.
Düğmeye de bastık. Hmm. Çok güzel gidiyoruz. Oley! Altınları da aldık ve bitti işte. Çok güzel bir oyundu. Heyecanım hiç düşmedi. <laughs> İşte bu be. Gerçekten çok güzel bir oyun oldu. Eyvah! Kimyasallara değdik yine. Canımız birazcık gitti. Pes etmek yok ama yola devam. Orada bir kapı açıldı. Ama nasıl geçeceğiz ki oradan? Koş koş koş. İşte bu. Koş koş koş. Zıpla. Hmm. Burada biraz düşünmemiz gerekiyor. Mükemmel bir atlayışla geçiyoruz karşı tarafa. Bir atlayış daha. Düşmeden zıpla. Zıp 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 zıp. Koş koş koş. Düğmeye... Hmm, buraya gidelim bakalım. Tuşlara basalım. Olmadı. Geri dönüyoruz. Eyvah! Yine kimyasala bastık. Enerjimiz biraz daha düştü. Bulmaca kulesine bayıldım. Attığımız her adımı çok yönlü düşünmemiz gerekiyor. Hadi bakalım sıra sizde. Siz de bulmaca kulesini indirin. Can ve arkadaşlarını kuleden kurtarın. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın.